Nesnenin tamamı R farklı yere R üzeri n farklı şekilde yerleşir. Örnek üç mektup beş posta kutusuna kaç farklı şekilde gider? Birinci mektubun gideceği kaç posta kutusu var? beş.
Beş.
İkincinin yine beş.
Beş.
Üçüncünün yine beş. Her biri farklı dememiş çünkü. beşin küpü beş çarpı beş çarpı beş. dört mektup beş posta kutusuna aynı kutuya birden fazla mektup atmamak koşuluyla. Birinci mektup için beş, ikincisi için dört, üçüncüsü için üç, dördüncüsü için iki tane kaldı. beş çarpı dört çarpı üç çarpı ikiden yüz yirmi farklı şekilde gider. Tamam. Aynı şeyi oyuncak çocuk yaparlar. dört farklı seçenekten oluşan on sorudan her bir testin cevap anahtarı için kaç farklı şekilde hazırlanabilir? Birinci soru için dört seçenek var. İkinci soru için dört. Üçüncü soru için dört. Dördüncü soru için dört. Onuncu soru için dört seçenek var. O zaman dört üzeri on tane cevap anahtarı yapılır. dört üzeri on kaça eşit? Çok büyük bir sayı.
İki üzeri yirmi.
Evet.
Oradan da bilmem ne bilmem ne.
<laughs> Bayağı büyük bir sayı. beş katlı bir binanın her bir katı üç farklı renkten biriyle boyanmak şartıyla kaç kat? Birinci kat üç renk, ikinci kat üç, üçüncü kat üç, dördüncü kat üç, beşinci kat üç. üç üzeri beşten iki yüz kırk üç farklı desende boyanabilir.
Hı.
dört madeni para üç farklı kumbaraya kaç farklı şekilde atılır? Birinci para kumbaraya gider. Birinci paranın gideceği üç yer var. İkinci paranın gideceği üç. Üçüncü paranın gideceği üç. Dördüncü paranın gideceği üç. üç üzeri dört seksen bir farklı şekilde atılır.
Evet.
dört kişi beş sandalye kaç farklı şekilde oturur? Üst üste oturamayacaklar için birinci kişinin gideceği beş sandalye.
Beş.
İkinci kişinin gideceği dört.
Dört saniye.
Üçüncünün üç.
Üç.
Dördüncünün iki, üst üste oturamazlar. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki. yüz yirmi farklı şekilde otururlar. Her biri beş seçenekten oluşan altı soruluk bir testin cevap anahtarı kaç farklı şekilde oluşur? Söyleyelim. Birinci soru için beş seçenek var.
Beş seçenek.
İkinci soru için beş. Üçüncü soru için beş. beş üzeri altı, doğru mu?
Hı hı.
Altıncı soru için beş. beş üzeri altı. Fakat bu soruyu şöyle yaparlar. Ard arda, ard arda iki seçenek, iki soru farklı cevap olacak. Ard arda iki soru farklı seçenek olacak. O zaman birinci sorunun kaç seçeneği var?
Beş.
beş. İkinci sorunun dört.
Dört.
Üçüncü sorunun yine dört.
Beş.
Çünkü burada A'yı koyduk ya. Burada B'yi yaptık. Burada B hariç hepsi gelebilir. B gelmezse kaç tane gelir? dört tane. Dördüncü sorunun yine dört. Beşinci sorunun yine dört. Altıncı sorunun yine dört. Yani beş çarpı dört üzeri beş. Tamam. Aynı soruyu şöyle yapar. Ard arda şöyle diyeyim. Ard arda üç soru aynı olmayacak.
Birinci sorunun kaç seçeneği var?
Beş.
beş. İkinci sorunun dört.
Beş.
Aynı olmayacak ya. Burada A'yı yaptı. Burada B. Üçüncü soru üç. Çünkü A B olamaz.
Evet.
üç soru arda arda üç soru aynı olmayacak. A, B, C oldu.
Ben
Dördüncü sorunun kaç seçeneği var?
İki. A, B.
üç.
üç. B, C'yi kullandım. A'yı kullanabilirim. D, E.
Hı.
üç.
Peki ben arda arda üç soru aynı olmayacak deyince şöyle anladım.
üç. üç.
Mesela bir ile ikinci soru A şıkkı olsa bile üçüncü soru A'dan farklı şıkkı olacak.
Yok. üç soru, ilk üç soru yani arda arda üç soru farklı seçenek olacak demek istiyor.
Hı.
Bunu demek istiyor.
Tamam.
beş çarpı dört çarpı üç üzeri dört. beş çarpı dört çarpı üç üzeri dört. Yine buna benzer sorular çözeriz. beş farklı ayakkabısı olan bir öğretmen her gün bir gün önce giydiği ayakkabı giymemek koşuluyla dört günde kaç farklı şekilde giyebilir? Birinci günde kaç tane ayakkabı giyebilir? beş.
Beş, dört,
İkinci günde dört.
Dört.
Aynısını giymeyecek. Üçüncü günde üç. Dördüncü günde iki. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki. Kaç oldu? beş kere dört.
yüz yirmi.
Yüz yirmi.
Hayır, yanlış oldu bu. Niye? beş çarpı dört çarpı dört çarpı dört olacak.
Hı.
Hı. Bir tanesini kullanmadım.
Arda arda aynı şeyi giymeyecek. Aynı soru şu değil mi? İki sık.
Evet.
Birinci gün beş, ikinci gün dört, üçüncü gün dört, üçüncü gün dört.
Üç yüz yirmi.
Kaç çıkıyor? beş çarpı altmış dörtten üç yüz yirmi. Bizim yaptığımız neydi? beş, dört, üç, iki. Bir giydiğini bir daha giymeyecek oluyor o.